Evet arkadaşlar, herkese yeniden merhaba. Merhaba, merhaba. Uzun süredir <clears throat> ya şimdi açık söyleyeyim. Video çekeceğiz. Video çekmek için de yani bu kadar insan bu milyarları, milyonları nasıl kazanıyor? Siz
Üç, üç milyar yedi yüz elli milyon. Sen milyar.
değiliz, tamam mı? Yani uğraşıyoruz yani. En çok izlenen şeylerden birisi de vid- ya komik videolar. Komik videoları insanlar izlerler. Neden? Çünkü mesela şimdi hemen bir komik video söyleyeceğim. Ölüm listesi.
Ha, cevap vermiyor musunuz? O zaman bak nasıl alıyorum sizi ölüm listesine.
Mesela geldi değil mi video? Video geldi. Veya abi ben neyim ya?
Ben sizin patronunuzum, ben sizin liderinizim.
Diyor yani. Komik. Komik aslında bu tarz şeyler.
Ey! Jeans, Muko macht den Beat und das ballert in den Streams. K K zwei.
O yüzden biz de bu komik videoları izlemeye başlayacağız. Ee, ve gülmemeye çalışacağız. Tabii ki ne kadar gülmek gülmemek çok da önemli olmasa da gülmemeye çalışacağız.
Finale kadar surat yap.
Abi,
üç, iki, bir.
evet başlıyoruz. Allah yar ve yardımcımız olsun.